Gençler, bugünkü dersimiz parabol uygulamaları. Güzel bir konu, önemli bir konu. ÖSYM tarafından da en çok yani sorulan yerlerden biri. Şimdi sorumuza başlayalım. Yukarıdaki grafiği verilen parabolün tepe noktası T1,K'dır. OB uzunluğu 3K'ymış. Şurası 3K'ymış. AO uzunluğu da K'ymış. Şimdi şunu hatırlayalım. Parabol tepe noktasına göre simetriktir. Tamam mı? Bura tepe noktası ise şurasıyla şurası arasındaki uzaklıklar aynı. Hatta buralardaki y değerleri de birbiriyle aynı. Eğer biz y değerleri aynıysa oradaki x'leri toplayıp 2'ye böldüğümüzde parabolün tepe noktası gelir. O zaman buranın tamamı soruda 4K verilmiş. 3K, K daha ne eder? 4K. O zaman 2K'sı burada, 2K'sı burada. O zaman şurayı silsem 2K'sı ya da kalemin rengini değiştirelim. O zaman 2K buradaysa K'sı burada. K'sı burada olur. Burada 2K olur. Şimdi iyi bakın gençlik. Bunun x'i 1 olduğuna göre şurası 1. K kaç çıktı? 1 çıktı. 2K 2. K buradan 1 yazdım. Bana B noktasının apsisini soruyor gençlik. 1 ile 2'yi topladım. Kaç eder gençlik apsisi? 3 eder. Eğer bana A noktasının apsisini sorsaydı bir birim de burada vardı. Eksi 1 ederdi gençlik. Bu kadar. Hatta buradan da şunu da yapabiliriz. Hani apsisleri de belli ya, 3'e eksi 1, şuraları bir silelim. Fazladan bilgi olarak verelim. Şurasını 3 buldum. Şurasını eksi 1 buldum. Bu parabolün neyini bulabiliriz gençlik? Denklemini bulabiliriz. Yani kökleri 3'e eksi 1, tepe noktası 1'e k. Y eşittir a çarpı x eksi 1'in karesi artı k. Gençlik x'e 3 verdiğimde y değeri 0 olur. Şurası 3, y değeri 0. Bir de x'e eksi 1 verdiğimde eksi 1 verdiğimde eksi 1 eksi 1'in karesi artı k eşittir 0. Elimde iki tane denklem var. iki tane bilinmeyen var. Buradan da çok rahat bir şekilde hani denklemini de istese bizden bunun sonucu bulunabilirdi. Bunu da fazladan vermiş olalım. Geldik. Yandaki grafikte verilenlere göre A noktasının apsisi nedir diye soruyor gençlik. Parabolün tepe noktası bura. Burası tam orta nokta. O zaman eksi 1'den 2'ye gidene kadar kaç birim uzaklıkta? 3 birim uzaklıkta. Burası da 3 birim uzaklıkta olacak tepe noktası olduğu için. Eksi 1'e 3 ekledim. A noktasının apsisi ne çıktı gençlik? Eksi 4 çıktı. Yani apsisi kaçtır derse eksi 4'e 0 noktasından cevabımız eksi 4 olur. Diğer sorumuz bu gözükmedi. Şöyle yapalım.
Şimdi gençlik. Yandaki şekilde eksi x kare artı 6x artı m eksi 1 fonksiyonun grafiği verilmiştir. AB uzunluğuna 4K denilmiş. OA uzunluğu şuraya K denilmiş. Şimdi bura K olduğuna göre şurası K. Gençlik K ile 4K'yı toplarsam B'nin apsisi ne olur? 5K. Dikkat edin K ile 4K'yı. Şimdi biz parabolde şunu çok iyi biliyoruz gençlik. Parabolde şu A noktasının apsisi ne? K. B noktasının apsisi ne? 5K. O zaman bunların x'ler toplamı nedir? Hani x1 artı x2 diyelim. Hani şunun a'sı, parabolün a'sı kaç? Eksi 1. B'si kaç? 6. C'si ne? M eksi 1. Kabul mü? Kökler toplamı ne? Eksi B bölü A. B'si 6 idi. Eksi 6. A'sı ne? Eksi 1. Kökler toplamı 6. O zaman bunun köklerinden biri K, biri de 5K. O zaman K ile 5K'yı toplarsam 6K eder. Kökler toplamı 6 olduğuna göre K kaçtır? 1. K yerine 1 yazarsam o zaman A noktasının apsisi 1, B noktasının apsisi ne oldu? 5 oldu. Kabul mü? Ben de diyorum ki hani denklemde x yerine 1 yazdığımızda sonuç 0 çıkacak. Çünkü bura 1'e 0 noktası. Tamam mı? Mesela A noktası ne? 1'e 0. Gittiğim zaman denklemi sağlar mı? Sağlar. Eksi 1'in karesi artı 6 çarpı 1 artı m eksi 1 eşittir 0'dan. Eksi 1'in karesi eksi 1. Eksi 1 daha ne eder? Eksi 2. 6 ile topladım. Artı 4. Buradan da m'i öbür tarafa atarsam eksi 4. Ya da ben şöyle yaparım. Sonuçta ben x1'i 1 buldum. Hani k1 burada 5. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 eşittir c bölü a değil mi? C'si ne? M eksi 1. A'sı ne? Eksi 1. Yani 1 eksi m. Kökler çarpımı x1 1'di. X2 de 5'ti. Kökler çarpımı ne? 6. M'i bu tarafa attım. 5'i de bu tarafa atarsam gene eksi 4 sonucunu bulurum. Diğer sorumuz bir bakalım. Ekran tam gözükürse böyle çözelim. Yandaki şekilde verilenlere göre OABC dikdörtgenin alanı kaç birim karedir demiş. Biz gene öbür türlü yapalım. Şimdi gençlik, burada çok güzel bir ayrıntı var. Ona çok dikkat etmek zorundasınız. Biraz daha büyütelim eğer büyürse. Bakın. Şuranın y değeriyle Şuranın y değeri birbiriyle aynı. O zaman bunlar tepe noktasından, yani şuraya gelen x değerlerini görüyor musunuz? Tepe noktası x eksenine eşit uzaklıkta. Yani şuralara bir tepe noktasına. Şurası bir birim olduğuna göre şurası da kaç birim olacak? Bir birim olacak. Yani dikdörtgenin alanı için bizim ilk bulmamız gereken yerlerden biri bu. Bir de biz şu y'yi kestiği noktayı bulursak alanını buluruz. O zaman parabolün denklemini bulmamız lazım. Tepe noktası verilirse parabolün denklemi neydi? Y eşittir a çarpı x eksi 1'in karesi eksi 3. Gençlik, x yerine 4 yazdığımda y 0 mı? 0 eşittir a çarpı, şu kareyi yazmamışız. 3'ün karesi 9 eksi 3. Buradan 9a eşittir 3'ten her tarafı 9'a bölüyorum. A buradan kaç çıkar gençlik? 1 bölü 3. Denklemim ne oldu? Y eşittir 1 bölü 3 çarpı x eksi 1'in karesi eksi 3. Şimdi şuna dikkat edelim. Sonuçta bana y lazım. X eksenini kestiği, y eksenini kestiği noktada x 0 olacağı için gençlik eksi 1'in karesi 1, 1 bölü 3 eksi 3. Buradan da 3 kere 3 9 eksi 8 bölü 3 çıkar. O zaman şuranın uzunluğu 8 bölü 3. Çünkü şu d yer aynı. X'i kaçtı gençlik? 2. 2 çarpı 8 bölü 3'ten alanımız ne çıkar gençlik? 16 bölü 3 çıkar. Güzel bir soruydu. Diğer soruya geçelim. Şimdi gençlik bakın. Yukarıdaki koordinat düzleminde fx eşittir eksi 1 bölü 2 x kare artı 3 bölü 2 x artı 2 fonksiyonun grafiği x eksenini A ve B noktalarında kesmektedir. Tamam mı? Y eşittir eksi x artı 4 doğrusu fx fonksiyonun grafiğini B ve C noktalarında kestiğine göre ABC üçgenin alanı nedir? Şimdi biz şu parabolün ilk önce x eksenini kestiği noktaları bulalım. Y eşittir eksi 1 bölü x kare artı 3 bölü 2x artı 2, x eksenini kestiği noktaları bulmam için y'ye 0 veriyorum. Eksi 1 bölü 2x kare artı 3x bölü 2 artı 2. Her tarafı eksi 2 ile çarpıyorum. Yani şu paydalardan kurtulmak için, bir de x karenin önündeki eksiden kurtulmak için. Yapmasanız da olur ama işiniz zor. Eksi 2 ile 0'ı çarptım 0. Eksi 2 ile eksi 1'i çarptım 2. 2'ye böldüm 1 x kare. Eksi 2 ile buraya çarptım eksi 6x. 2'ye böldüm eksi 3x. Eksi 2 ile 2'yi çarptım eksi 4. Eksi 4 ile 1'in çarpımı. Çarpımları buraya toplam. Köklerinden biri 4, köklerinden biri eksi 1'dir. O zaman şurası 4, şurası da nedir? Eksi 1'dir. İlk aşamamızı bulduk. Şimdi İkinci aşamamız. Sonuçta benim parabolümle doğru kesişiyor. Ortak çözüm yaparım. O zaman bunun fx'i ile yani y'si ile eksi 1 bölü 2 x kare artı 3x bölü 2 artı 2'yi y eşittir eksi x artı 4 ile ortak çözüm yaparım. Tamam mı? Ortak çözüm yaptığımda da hangi noktalarda kesişiyorlar onu görürüm. Şimdi gençlik gene eksi 2 ile çarpayım bilerek. Yani şu denklemi elde etmek için. Zaten buradan hazır eksi 2 ile çarpılmış hali vardı. Neydi? X kare eksi 3x eksi 4. Eksi 2 ile burayı çarptım. Artı 2x eksi 8. Buradan x kare 2x'i bu tarafa attım. Eksi 5x. Eksi 8'i buraya attım. Artı 4 eşittir 0. Bu da eksi 4 ile eksi 1'in çarpımı. Yani köklerinden biri 4, köklerinden biri 1 çıkar. Şimdi şuna dikkat edin. Köklerinden biri zaten 4 çıkmak zorundaydı. Zaten buradan kesiştiler. Diğer kökümüz ne kızlar? Gençler 1, x1. X yerine 1 yazarsam eksi x artı 4 olduğu için eksi 1 ile 4'ü topladım. Şurası kaç? 3. Bana ABC üçgenin alanını istiyor. Zaten şura 1 birim. Şurada 4 birim. Taban 5. Yükseklik 3. 5 kere 3 15 bölü 2 eder. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz. Çok güzel soruların olduğu, tam ÖSYM tarzı soruların olduğu bir yerde.